Selam, ben Ozan Gülmez. Ama sen bana Jensen diyebilirsin. Bugün Powerwash Simulator'da perili ev temizliyoruz.
Perili ev mi lan bu?
He.
Bir hayalet sikmemiz var.
Ya <laughs> kardeşim Family kontakına mı?
Family friend oğlum, çoğalmak için. İçgüdü bunlar.
<laughs> Oğlum şurada cinsellik uzatacak son kişi sensin.
<laughs> Oğlum one time experience işte.
Ya hani Mustafa yapsa anlarım. Sen niye?
Ne bileyim oğlum, Mustafa ile takıla takıla ben de bozuldum ya.
Ya Mustafa, Mustafa kardeşim bu bizim YouTube kanalında Mustafa bozdu.
A M D kullanıyor ya, o yüzden.
Kardeşim A M D kullanmıyor. Kardeşim eski nesil A M D kullanıyor. Fakir bir de.
Tam A M D değil mi amına koyayım?
Kardeşim eski nesil fakirlik kardeşim.
Tam A M D işte. Boş yap.
Kardeşim ben kendi, kendi evime çıkıyorum. Çatıya çıkıyorum yine.
Kuş amına koyayım.
Ama kardeşim
Aynen tam temizlediğim yerin önüne koy ki.
nasıl arkadaşlar köstek olurum dersleri yüz bir. <laughs> Adam hiç umurunu bozmadan temizlemeye devam ediyor.
Tabii oğlum, yeni açılar gösteriyorsun sen bana. <laughs>
Hadi git. <laughs> Sağ ol, itmeyeceksin. Adam ittikçe şeyini taviz vermeden temizliyor sadece. Ne kadar işine bağlı bir erkek. Sana Bora maaşına zam işine son veriyorum. Duydun dedim mi?
Evet, seni itiyordum amına koyayım.
Ha, biliyorum.
İlerledim. Ne güzel temizledim ben. Sen madem işime son veriyorsun, ben o zaman kendi yerime gidip senden daha fazla para kazanayım.
Ama zam yaptım tamam. Daha ne istiyorsun? Zam iste, zam diye çenem mi övdüm? İşte zam, zam yaptım oğlum.
Senden önce ben vardım oğlum.
Tamam.
Ben temizledim buraları senden önce.
Tamam kardeşim. Demek ki işini kötü yaptın ki beni aramışlar.
Yo. Ben ara verdim.
Kardeşim nasıl ara kardeşim? Senin elemanın yok mu kardeşim? Eleman olmadı mı iş yerine?
Ne lan oğlum? Benim aldığım şu power wash şeyini koysam buraya kendi başına temizler amına koyayım. Sen hayırdır?
Ha, kardeşim. Ekipmanıyla övünüyor. Ekipman dışında hiçbir şey yeteneği yok.
Lan ne yeteneğinden bahsediyorsun? Doğrultuyorsun, sıkıyorsun amına koyayım. Orospu çocuğu sanki Rocket Science'a başladı.
Kardeşim o suyun çıkardığı ses, kabarcıkları anlıyor musun kardeşim?
Sen, sen fetiş işine de başlamışsın galiba.
Yok lan bu YouTube'da bir tane videoydu, ben sana atarım bir ara. İzlemediysen. İzlemedim.
Biliyorum ben galiba onu bu arada.
Çok tek, tekne, boss tekneni alıyor ağlıyor ya, onu biliyorsundur ya.
Bilmiyorum oğlum. <chuckles>
Atarım ben sana. Bölüm sonu. Kesinlikle editle buraya koymayacağım. Çünkü uğraşmak istemiyorum. Ben merak eden gitsin araştırsın, bana ne kardeşim.
Hayır, siktirin gidin işte. <chuckles>
<laughs> Ama çıkmadan önce videoya bir like atın, abone olun.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Kardeşim bak bak geçen bölümde de mi unuttuk bunu kardeşim? Bak sonra unutuyorlar kardeşim, adamlar abone olmuyor.
Abone olanı ben sikiyorum.
<laughs> Ya.
Family friendly kardeşim.
Kanka bu şey, <laughs> F M F'den daha başka şeye kayıyor ama.
Üslubumuzu bozmuyoruz. Üslubun amına koyan ben olsam da.
Ben her yere biraz biraz su sıkıp bırakıyorum aslında. Piç gibi kaldı ya.
Sonra bö- burası neden böyle? Sonra niye bitiremedik? Niye doksan dokuza kaldı? Ulan neresi kaldı?
Oğlum en son uğraştığımızda şey vardı sadece. Senin, senin bölümde yaptığımız tren vardı.
O treni götten sikeyim.
<laughs> O trenin abi arka tarafına su sıkmamız gerekiyor salak saçma şekilde. on üç beş saat.
Bir de benim power wash şeyiyle yapmışım.
Yani son seviye power wash kullanıyorduk. Hani şu tabancayı. Son seviyesini kullanıyorduk.
<chuckles> Ona rağmen bitmiyordu. Ama altı kişiliğe kadar çıkabiliyormuş normal gayet. Biz iyi bile yaptık yani.
Peki. Peki, peki yok mu Mustafa'yı alıp altı kişi bir anda girmemiz?
Mustafa altı kişi mi orospu çocuğu?
O, o kadar e, My Dick is Big demeyi biliyor.
Anca yarağımı yer.
Ya tövbe.
<chuckles> Söyleyecek bir şey bulamadım. <laughs>
Hayır ben burada Türkiye'nin yüzde altmış beşini eldim. Şu an İngilizcesi yok. Bize çok iki tane küfür var sadece.
Tamam. Benim sorunum mu?
Kanka işte Türkiye anlaşılmasın anlaşılmasına ban yemeyek diye şey yapıyor.
Gitsinler İngilizce öğrensinler. Ben İngilizce konuşuyorum.
Tabii başla.
Ge- Geri kalanlar beni sikecek bu sefer de ama.
Değil mi? <laughs> Türkiye'nin yüzde kırkı. Benim burnum yine tıkandı.
Sardı sardı.
Burnum tıkandı diyor, sardı diyor bu da. Bu hangi torbacıyı kullanıyorsun?
Ne?
Hangi torbacıyı kullanıyorsun?
Bilmem.
Lan malal torbacı da yapmıyor ya.
Sen.
Nereden bileyim amına koyayım?
E kardeşim mal sen onu almıyorum. Ben de mi alayım mal sanki? Allah Allah.
Evet, ben mal kullanmıyorum oğlum. O yüzden bak dediğini anlamadım. Ben torbacı ne demek bilmiyorum.
Ya kardeşim, sa- satıyorsun zaten o kadar.
Bizim bizim öyle şeylerle işimiz yok.
Hem yaptığın yere merdiven koyayım da aklın başına gelsin.
Uyuşturucu mu? O da ne? <chuckles> Hayatımda hiç duymadım. Ya böyle konuşa konuşa şey sanacaklar harbiden böyle uyuşturucu satıyorum diye.
Abi, abi kötü kaçar abi. Bizi de kaça bırakırsın.
Vallahi yok öyle bir şey bu arada.
Ya
Hayatımda görmedim.
ne demek ki örnek kardeşim.
E, görmedim.
İzmir'de İzmir'in en tenha mahallesinde oturmuyor musun oğlum sen?
Ne? Yo.
Ne oturuyorsun?
Gayet normal yerlerde oturuyorum ben. Oğlum oraya adım attığım anda beni sikerler.
Demek ki onlara borcum var.
Yo. Adamların borcu şeye ihtiyacı yok ki birini sikmek için. Adamlar bakıyor, sevmedim lan seni sikeceğim diye. Çekiyor bıçağı takıyor amına koyayım.
Sen, sen şimdi, sen şimdi torbacılara e, hepsine şey mi dedin? <laughs> Duyar, duyar kalsın.
Torbacılar göçmez.
Duyar kalsın o kadar.
<chuckles> Torbacılara kötü insan mı diyorsun sen?
Daha hani şey Türk
Sen torbacıları mı savunuyorsun o zaman?
ya Türkiye olduk ama <laughs> her yere duyar kasıyor.
<chuckles> Politikaya başlıyoruz abi yakında.
Yakında
Hayır, sus! Politika falan d konuşma vallahi sikerler seni.
yakında şeyi kuruyoruz kardeşim. E, insan öldüren e, Ayyaş Partisi'ni kuruyoruz.
Hayda. Ben ressam olacağım.
Çok yakında çok yakın.
Ben ressam olacağım.
Tamam ben de e, ressam okulunun müdürü olurum. Seni atarım.
<chuckles>
Kardeşim, üç- bir üçüncü rage'e ihtiyacımız var ya.
Güzel şakalar yapıyoruz. Yes, evet. Kesinlikle gayet normal. Ucu kimseye dokunmayacak.
Oğlum ne var ne alt
Ve altı milyon kişiye.
ne var oğlum alt tarafı hani İkinci Dünya Savaşı güzeldi.
Sus, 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 kapa çeneni, sus.
Üçüncüsü niye gelmedi? Üzüldük yani.
Reytingler fazla güzeldi abi. O yüzden üçüncüsü gelmedi. Üçüncüsünde seriye reboot atacaklar.
O izleriz.
Daha üçüncüden sonra daha doğrusu.
Yoksa bu sefer Polonya kazanacak diyorlar.
Ne?
Bu sefer Polonya kazanacak diyorlar.
Oğlum <chuckles> yok öyle bir şey.
Sonra yalan mı oğlum?
Oğlum Hearts of Iron'da iki saniyede yok oldu lan. Bir tuşa bastım Polonya eridi amına koyayım. Yok oldu. Tarihten silindi.
Bir haftada mı ne alınmıştı galiba o? Polonya.
S- Sweden kazanabilir o zaman.
Yok kanka.
Oğlum Sweden e, şeye Sovyet Rusya'ya kaç yıl dayanıyor? Düşmüyor muydu? Öyle bir şey vardı.
Tamam işte o şey var. Zaman değişti.
Tamam bu, bu sefer Sweden kazansın. Adam
Bu sefer Türkiye kazanıyor değil mi amına?
o nasıl bir ending lan? Böyle bir ending gerçek değil. Yok öyle şey yok.
Ne oğlum, kazanamadı hiçbir zaman Türkiye.
Mantıken kaybetmedi. Almanya için o da düştü.
Ama kazanmadı da.
Mantıken kazandı. Belki hani geri aldı bir kısmını.
Evet, tarih dersim bayağı iyiymiş. Onu öğrenmiş oldum.
Yani normalde verdiği topraklar bir buçuk milyon yüz ölçüm falan ediyor. bir nokta bir milyon falan ediyor yüz ölçüm olarak. İşte sonra işte şu an Türkiye'nin iki katı falan oluyor kanka o kaybedilen miktar. Sadece Abdülhamit döneminde kaybedilen miktar. Diyebilirim yani işte hatırlayabilirim oranını.
Peki biz niye temizlik yaparken tarih konuşuyoruz?
Ee, boş konusu bitti. Daha çok boş yapanlar. Ta tarih konu.
Tarihe boş mu diyorsun? Sen şehitlerimize boş mu diyorsun?
<laughs> Ya <laughs> bu konudan sonra getirdin ya.
Saygısız insan seni. Terbiyesiz.
Takipçi zaman ne zaman geçiyor zaman? Ta, gerçi şey.
Ne?
Takipçi zaman ne zaman geçiyor dedim de. Kanka tam otuz bir yıldızımız var.
Aldın mı?
Tam otuz bir yıldızımız var.
Yani kaçta açılıyor amına koyayım?
kırkta.
Ezbere mi biliyorum?
Yani bunu söylemişim sen. Heh tamam.
Aç mikrofonu aç ya, mikrofona sümkür direkt.
Yok, kapadım mikrofonu ya.
Mikrofonu sümkür sümkür güzel olur.
Ben Mustafa mıyım oğlum? Her şey kusayım mikrofonu. Adam uzayda gitmeye gönderiyor oğlum mikrofonuyla.
Ben çok açım.
Kardeşim Musa abi Musa sana bir cevap verirdi.
Ben de şimdi ona bir cevap vereceğim de neyse. Gençlik bitmiş abi.
Oğlum gençlik ta- geçmişim yok kardeşim. C H P o kadar. Böyle genç.
Şaka değil bu arada gerçekten. Gençlik bitti.
Ya bu arada dayı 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 yemezler ya.
Ya no. Sana bak bana bak amına koyayım. Sence bu gençlikten bir bok çıkar mı?
Kardeşim bizler <laughs> seçmiş olur bir şey olmaz. Biz istisnayız kardeşim.
Gerçi ben Amerika'ya kaçıyorum ama.
İşte bak sen Amerikan ajanı olduğunu söyledi. İtiraf etti abi. Böyle bir şey olmaz.
<laughs> Amına koydum. Savaşta mıyız?
<laughs> Amerikan ajanı kardeşim. Ülkesini satan vatan haini.
Discord'da hesabını açıklama bırakıyorum ben. Linç edebilirsiniz.
Siktir.
Şey var ya böyle salak saçma şey yapanlar. E, Amerika bir şey çıktığı zaman Türkiye sallıyor, sonra bir yandan bunun iptal oluyor, mal gibi kalıyor.
He. Süreceğim.
Kaç çatıya sına- komando gibi yattım anasını zaten. beş saatte ç- çatıyım diyor.
Amına koyayım çok güzel görünüyor. Sonra açı değiştiriyorum. Bok gibi yani. Adamlar suyun girmediği yeri kirletmiş amına koyayım.
Asur kardeşim.
Hmm.
Bulav yine konum konum atıyor kanka. Konum atıyor. Şey diyor böyle. Bizim şirket labi şuraya atar mısınız bir tane? Tamam diyor. Özel konum seçiyor.
Yani sen bütün şehri temizlemek istiyorsun. Ben bunu mu anladım?
Evet.
Siktir git başka oyun.
Yok oğlum, Visconti Clean Detail oynayak diyen sen ne olsa? Bence sen temiz kasasın.
Viscera'da şey değil ki oğlum. Viscera güzel oyun.
Tamam değil mi?
Viscera'da yapay olan oyun şeyleri, olayları temizliyoruz.
Sen, sen şimdi sen şimdi pa, e, Futurist Gaming'e kötü mü dedin?
Evet.
Ay Batuhan aynı kurt peres pezevenk. İlk sen nasıl put attın sen?
yüz, yüz saattir oynuyorum değil mi? Böyle kötü dedim ama yüz saat.
Evet. Kaçta kaçtığını çok merak ettim bakacağım.
Kaç saat mi oynamış? Az. Çok az.
Yani Shift Tab basan daha kolay <laughs> bulurduk ya, ben alt tab atıp bakmayı tercih ettim. Kaç söyleyeyim mi?
Kaçmış? Kaçmış?
Ee, on sekiz saat.
Yalan. Ben de on yedi buçuk yazıyor.
Valla ben nasıl gözüküyor? Seninki işlenmedi ya daha oraya. Senin Shift Tab işlenmedi.
Of, Steam'de bozmuş ya.
Gabe'in evinin oğlu olduğundan beri bozuklu olmadı.
Vallahi mı?
Gabe'nin oğlu var bayağı büyük. Yani bakabilirsin hemen sana ayarlarız kardeşim. Arkadaşım yani.
Bizim yan komşu ama.
Oğlum niye işledin oğlum adamın evini?
Sanki benim evim her yerde biliniyor piçe bak.
Bakayım kendi evini az inşa ettin. Şimdi Gab- Gabe'in oğlunun evini bilen de senin evini de biliyor.
Adam bir evin etrafını dönmüş. Bana çatı dönemedim ya.
Yok lan, daha ön kısmı kaldı.
O garip gülümsün duydum. Ne ses anlasın. Ben çok duymadım.
Ne?
Bana mesaj geliyor işte. O garip gülümsesini duydum, duydum mu diye mesaj geliyor arası birlikte.
<chuckles>
Yanlış adam Jerry çamaşır makinesini sıkma modunu almış.
Bayağı korkutucu ya. Haunted house vibes.
Şu Rednot'a yeni map gelsen onları oynasak ya.
Değil mi? Mustafa ile oynaması işkence amına koyayım.
O Mustafa her şeyi ölüyor. Ya bu da Mustafa'ya laf soktuk hemen. Ee, ünsüz YouTuber Ozan Gülmez mukavvaya salladı. Çok çok çok.
Ünsüz benzeşmesi. Ben niye Türkçe derslerine giriyorum ya? Benim Türkçe testi de çözmem lazım ya.
E sonra te- sabah test yapacağım diyordun. Ne testi?
Sana yapmayacağım ama ben kendim yapacağım. Sen de dinleyeceksin yanımda, bana cevapları vereceksin.
He,
Ya böyle, böyle mi diye.
he, olabilir.
Kişiliğimle ilgili. Ben sana soracağım, diyeceğim o zaman ben böyle miyim lan harbiden? Sen diyeceksin ki evet ya da hayır. Tamam.
Dedim ki kesinlikle tam böyle bir orospusun. Tam bu cevabı verdin. Tam böyle bir yaşaksın. <laughs>
Oo, benim onu yapmam lazım, iyi hatırlattın bu arada. Şu an kısmı tamamlayayım da ona geçek bir.
Tam bölüm bitsin de şey yapak. Değil.
Oldu paşam.
Ta, e, oğlum köremliyorsun onu yaparsın.
Siktir git.
<laughs>
Bunun ön kısmı bitiyor. Ben gidiyorum abi.
Satış şerefsiz.
Ben seni de çağırdım. Gelmedin yavrum.
Tam tersi çağırmadın. Sen gelmedin çünkü.
Şu an seni çağırdım. Yine ne boş yapıyorsun ya.
Şu e, bitsin yeni bölüm açılacak diye biliyorum.
Bunu yarıda kesersin amına koyayım. Sanki çok heyecanlı da böyle ya- yarısında bitirince böyle bütün heyecanı kaçıyor. Temizlik lan işte. Su püskürtüyorsun amına koyayım. Ne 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 var?
Kıskanma.
İnşaatın bir parça bitti sonunda. Sıra diğer parça değil mi böyle?
Hıı.
Heh, geldim. Şimdi sonraki ap- apart kaç para?
Alırsın. Şey bin beş yüz falan diye biliyorum. bin beş yüz müydü? Evet galiba.
Ee, Prime Vista üç bin iki bin lira. Bize bin iki yüz var şu an.
Tam bin beş yüz değilmiş. Daha para lazım sana.
Ya bu böyle altı yüz elli gelecek sana bitince. Yani iki bölümü alır her türlü.
Temizlik. Mesela mahalle zengin adam. Herkesin önünde bir araba var.
Ne güzel işte. Demek ki güzel bir ülkedeyiz. Ya da sadece zengin mahallesindeyiz. Ama zengin olanların bu kadar ne bileyim eski arabalar kullanmasını kullanacağını sanmıyorum.
Belki bin dokuz yüz elli birdeyiz.
Değil.
Nereden biliyorsun?
Dokunmatik telefonum var kanka.
Tam belki versiyon bir. Çıkanlardan.
Kanka o zamanlarda dokunmatik telefon yoktu, haberin olsun.
Kardeşim belki keş keşfedildi ama sadece Türklere vermediler. <laughs>
Tabii. Conspiracy theory aynen. İyi gidiyorsun.
Yani en, fa- en azından The Boys'daki gibi yapamam yani adamlar en son kölelik hakkında oyun ya <laughs> oyun yapmayı teşvik ettiler. Teşkil, teklif ettiler.
Uf, sarar bu arada. O oyun ne oynanır var ya.
E, tam e, Bora'yı da şey, markadığımıza göre <laughs> F B I tarafından.
O oyun oğlum, oyun sadece. Gerçek hayattakine benziyor mu diye bakacağım.
<laughs> Gerçek hayattaki nereden biliyor?
Şimdi işte alabilirsin F B I watchlist'e. <chuckles>
E, sulukların, olukların altına tutsana. Altına.
Altında bir bok yok ki.
Yani ne bileyim ben sadece soruyorum.
Öndekinde gerçi. Bu öndeki temiz bile değil ki.
Şu üstteki ya. Benim şu.
Oğlum bunun daha borusu var. Alta inen.
Ben üstünü temizlerim ben iç kısmını. Şimdi ben. Ben çatının büyük kısmını temizledim.
Ben de ön kısmı yaptım.
Ne koyunca tek kasmayacağım çünkü daha arka tarafı arka tarafı temizlemedim. Full temizlik oldu sadece burası. En azından bunu mantıklı yapmış. Yani belli miktar temizlikten sonra otomatik temizleniyor. Çoğu aptal Smash oyunlarında yüzde yüz yapmadan ya da şey işte böyle ki, mesela dinozor işte pedago pedo değil gerçi pedagolog değil e, arkeologların olduğu bir oyun yapmışlar.
Hıı.
Adamlar hani şey böyle her parça teker teker elle fırçalatıyor. Her parça teker teker yıkatıyor böyle. Taş, taş miktarını temizletiyor. Abi skill ile yapan ne bileyim. E, H sıfır diye bir oyun var belki bilirsin.
Hayır.
Hani şey ilk başta sen her direği elle boyuyorsun. Her bir du mesela bir duvarı beş parça on parçaya bölmüşler. Her birini elle boyuyorsun tek tek. İleri seviyelerde işte kullandığın boya miktarını azaltıyorsun. Ee, ne bileyim işte hani tek seferde üç duvar dört duvar aynı anda boyayabiliyorsun. Böyle işte upgrade var abi. Yani oyunu kolaylaştırıyor. Çoğu aptal simülasyon yapımcıları bunu yapmıyor, koymuyor.
Yaptım ben. Ön taraf bitti. En azından aşağı katı.
Ne güzel.
Üf, ben çıkayım.
Olur, ben de orada videoya kapatırım. Bugün satıldık be.
Sus lan. Yapmamız gerek bunu.
Şey bu arada sen e, çıkınca şey oluyor sanırım. E, araba araba kapısı kapanıyor. Araba kapı, arabasının, arabanın kapı kapısının kapanması geliyor
Ney? Neydi?
oyunda.
He.
Ben de kaydı kapattım, görürsün gençler.